Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Tebbet suresini inşallah bu dersimizde işleyeceğiz. Mekke döneminde inmiştir. 5 ayettir. Tebbet kurusun, kahrolsun demektir. İniş sırasına göre 6. Mushaftaki sıraya göre 111. suredir. Evet. Mekke döneminde Fatiha suresinden sonra Tekvir suresinden önce inmiştir. Rivayete göre Allahu Teala kendisine yakınlarını uyarıp İslam'a çağırmasını emredince Hazreti Peygamber Safa tepesine çıkmış, orada bulunan Kureyş kabilesi mensuplarını yanına çağırarak onlara İslam'ı tebliğ etmiş. Ancak Resulullah'ın amcası Ebu Leheb bu olaya kızarak kuruyup yok olasıca bizi bunun için mi çağırdın demesi üzerine bu sure inmiştir. Evet, surede Hazreti Peygamber'in amcası olup ona karşı düşmanca davranışlar sergileyen Ebu Leheb ve karısı eleştirilmekte, onlar gibi servet ve gücüne güvenenlerin acı sonu bildirilmektedir. Evet, bu karakterdeki bütün insanlığa bu sureler hitap etmektedir değerli arkadaşlar. Evet, öncelikle pasaj olarak çevirisini yapalım. Tebbet kurusun yede, onun iki eli Ebi Leheb. Ebi Leheb'in iki eli kurusun. Ve teb kurudu da ya da kuruyacak da manasında bahsedilebilir. Bazen mazi zikredilip muzari manası da verilebilir. Burada beddua olarak şurada yeda kelimesiyle geldiği için tebbet kelimesi eli kurudu değil de eli kurusun manasında bir terkip, beddua sözcüğü. Dolayısıyla burayı Ebi Leheb'in eli kurusun diye çeviririz. Ve nitekim sonuçta da kuruyacak da, kurudu da. Ma agna anhu maluhu, onu zengin etmedi malı ve ma keseb ve kazandığı şeyler. Bunu şöyle çevirenler de var. Ona malı ne fayda verdi? Ona malı ne fayda verdi? Şunu soru olarak alanlar var. Ve ma keseb ve kazandıkları nedir manasında. Evet. Ona malı ne fayda verdi? Kazandıkları nedir manasında çevirenler de var. Fakat genel olarak itibar gören çeviri şekli Ona ne kazandığı şeyler ne de malı bir fayda sağlamadı şeklindedir. Seyesla naran zâte leheb. O ateşin içerisine, yanan kızıl bir ateşin içerisine atılacak. Evet. Burada o alev alev yanan ateşe atılacak diye çevrilmiş. Şurada zâte leheb, leheb bir şeyin kızarmış, alev alev olması anlamına gelir. Ebi Leheb'e bu ismin verilmesindeki şey maksat onun işte kızdığı zaman, sinirlendiği zaman yüzünün kızarmış bir hale gelip böyle kıpkırmızı olması, işte babası da bu haline istinaden kendisine ateş babası anlamında Ebi Leheb ismini vermiştir. Burada künyesiyle anılmaktadır Ebi Leheb. Şurada bahsettiği Ebi Leheb değil. Burada bizzat ateşin kendisinden bahsediyor. Alev alev yanan bir ateşe atılacak. Burayı karıştırmayalım. Şurada Ebi Leheb'in kendisinden bahsediliyor ama burada alev alev yanan ateşten bahsediliyor. Zate leheb. Evet. Vemraetuhu ve onun karısı da aynı şekil ateşe atılacak. Cim durakları genellikle virgül anlamında kullanılır Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar. T durakları mutlak olarak işte durmayı gerektirir. Nokta olarak değerlendirebilirsiniz. Yine burada cim durağı var. Bakın burayı da virgül olarak değerlendirip diğer cümleyle ilişki kurabilirsiniz. Hammaletel hatab, o karısı odun taşıyıcısıdır. Şimdi odun taşıyıcısından maksat ne? Bunu manen de yorumlayanlar olmuş. Söz, yani mecazi olarak söz taşıyan anlamında yorumlanmış. Odun taşıyan olarak da yorumlanmış. Çünkü Peygamber Efendimizin yoluna çalı, çırpı, odun vesaire atıp böyle ona eziyet etme amacı taşıyan bir kadın. Dolayısıyla bunun için de söylenmiş olabilir. Burada söz taşıma manasında mecazen de kullanılmış olabilir. Yine fi cidihe hablum min mesed. Evet, hani karısı, o odun taşıyıcısı karısı, o da aynı şekilde cehenneme atılacak. Buraya cehenneme atılacak. Nasıl bir halde? Fi cidihe, onun boynunda hablum min mesed, bükülmüş bir urgan, bir ip olduğu halde. Şimdi Hazreti Peygamber'e nüzul sebepleri içerisinde Çokça eziyet etmek için kaynak ayırmak amacıyla kendisinin çok değerli bir mücevheri varmış. İşte gerdanlığı. Onu satıp Peygamber Efendimizin davasına düşmanlık etmek uğrunda harcayacağını övünerek söylemiş. İşte oraya bir gönderme yapılarak onun boynunda bir ip olduğu halde o odun taşıyıcısı karısı da Ebu Leheb'le birlikte ateşe atılacak. Yani bu manada bu şekilde çeviri yapabiliriz değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi meal kısmını şöyle bir okuyalım. Burada nasıl çeviri yapılmış? Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu zaten. Ona ne malı fayda verdi ne de kazandığı başka şeyler. Burada ilgi çeken bir durum daha var değerli arkadaşlar. Ebu Leheb'in elleri kurusun diyor Allahu Teala. Bu bir kullanımdır. Yani Allahu Teala istese kurutur. Fakat hani veil gibi mesela veil kelimesi gibi Kur'an-ı Kerim'de bazı beddua çeşitleri vardır. Allahu Teala mevcut düzene müdahale etmemek için, kendi ilerideki amacını olgusal düzeyde gerçekleştirmek için bizzat bunu yapmıyor. Fakat böyle bir şeyi de beddua olarak o tür kimselere isnat ediyor. Allahu Teala hak eden kimselere isnat ediyor. Dolayısıyla burası kafamızı karıştırmasın değerli arkadaşlar. Ebu Leheb'in elleri kurusun diyor. Kurudu da zaten diyor. Şimdi bu sure indiğinde Ebu Leheb daha böyle bir şeyle karşılaşmamıştı. Yani madden güçlüydü, bedenen iyiydi, iyi durumdaydı. İşte çoluğu çocuğu vesairesi vardı, malı mülkü vardı. Peki Allahu Teala niçin böyle söyledi? İşte bu Allahu Teala'nın geleceğe dair bildirimlerindendir değerli arkadaşlar. Böyle de anlayabiliriz bunu. Allahu Teala onun zaten neslinin kuruyacağını, işte malının mülkünün tükeneceğini ve ölüp tarih sahnesinde hep kötü bir nitelikle anılacağını Allahu Teala belirtiyor. Ebu Leheb'in iki oğlu zaten Mekke'nin fethinden sonra Müslüman da olmuşlar. Kendisi de Çok acı çekerek çiçek hastalığına yakalanıp bir odada tecrit edilerek yalnız başına ölmüş bir insan. Dolayısıyla Allahu Teala bunlara atıfta bulunacağı için geleceğe dair kurudu da zaten ya da kuruyacak zaten diye de çevrilebilir. Bazen mazi fiiller geleceğe dair bir kullanımla da yapılabilir. Böyle bir yerleşik kullanım var o dönemin lügatında, dil düzeninde bu şekilde kullanımlar var. Evet, ona ne malı fayda verdi ne de kazandığı başka şeyler. Evet, yine Allahu Teala geleceğe dair bildirimlerde bulunuyor. Bunu da nasıl? Ona ne malı fayda verecek ne de kazandığı başka şeyler diye de çevrilebilir. O alev alev yanan ateşe atılacak, dedikodu yapıp söz taşıyan karısı da, hani az önce odun taşıyan demiştik. Burada onu dedikodu yapıp söz taşıyan manasında çeviri yapmışlar hocalarımız. Boynunda da ipten bükülmüş bir halat bulunacak. Şimdi burayı hal olarak da çevirmek belki mümkündür. Boynunda işte bükülmüş ip olduğu halde, örülmüş ip olduğu halde söz taşıyan karısı da cehenneme atılacak diye de çevrilebilir. Ateşe atılacak, alev alev yanan ateşe atılacak diye de çevrilebilir demiştik. Burada da müstakil olarak boynunda da ipten bükülmüş bir halat bulunacak. Evet. Şuradaki hani karısı da oraya atılacak ya, atıldığında boynunda da ipten bükülmüş bir halat bulunacak. Niçin Allahu Teala bunu zikrediyor? İşte dünya hayatında gerdanlığını bu yolda harcayacağını övüne övüne duyurmuş. İşte o gerdanlığın cehennemde kendisinin boğazına geçecek bir ip olduğunu atıfta bulunuyor. Evet, Ebu Leheb Abdülmuttalib'in oğlu Hazreti Peygamber'in baba bir amcasıdır. Asıl adı Abdül Uzza'dır. Yani Uzza'nın kulu. Putlardan biriydi biliyorsunuz Uzza. Lat, Menat, Uzza. Burada Uzza'nın kulu manasında zaten isminde de bir hayır yok, İslam'a uygunluk yok. Parlak yüzlü olduğundan veya öfkelendiğinde yanakları kızardığı için babası tarafından kendisine alev gibi çok parlak anlamına gelmek üzere Ebu Leheb lakabı verilmiştir. Daha önce Hazreti Muhammed'i çok sevdiği, hatta oğlunu onun iki kızlarıyla evlendirdiği halde Peygamber olduktan sonra onun azılı düşmanı oldu. Hazreti Peygamber insanların Allah katında eşit olduğunu, onların dini ve ahlaki erdemlerine göre değerlendirileceklerini söylüyordu. Ebu Leheb ise kibirli, gururlu ve zengin biri olup fakir ve zayıf insanların kendisine eşit tutulmasını kabullenemiyordu. Rivayete göre Peygamber Efendimiz Panayır'da dolaşıp İslam'ı tebliğ ediyor. Ebu Leheb de arkasından onu karalıyordu. Hazreti Peygamber'e karşı daima onun düşmanlarıyla birlikte hareket ediyor. Ona düşmanlık ediyor. Karısı da ona düşmanlık ediyor. Kendisi çiçek hastalığına yakalandığında Bedir Savaşı'nda kendisi gidemeyince yerine adam gönderip büyük de maddi destekler sağlıyor bu savaş için. Tabi sonra ağır kayıplar verildiğini duyunca da kahrından öldüğü söyleniyor Ebu Leheb'in. Ebu Leheb'in kızı Müslüman olarak Medine'ye hicret etmiş. Oğulları Utbe ile Muttalip de Mekke'nin fethinden sonra İslam'a girmişlerdir. Kendisi de öldüğünde işte tuttukları Sudanlılar defnetmiş. Ailesi kendisine yaklaşmamış. Yani o kadar ki perişan bir halde ölmüş, toprağa girmiş. Ebu Leheb'in elleri kurusun mealindeki birinci ayet mecazi bir ifade olup kahrolası anlamında bir bedduadır. Evet. Kahrolası anlamında bir bedduadır. Devamındaki tebbe fiili bedduanın gerçekleşeceğini ifade eder. Ve teb diye duruyoruz ya. İşte onu duanın gerçekleşeceğine, bu bedduanın gerçekleşeceğine işaret olarak kabul ediyor müfessirler. Yine bu ifadenin mecaz olduğu ve işinde zarar etsin, işleri kötüye gitsin anlamına geldiğin şeklinde yaygın bir yorum daha vardır. Nitekim öyle de olmuştur. İlk kurumayı işlerinin kötü gitmesi için beddua, ikinci kurumayı da yani elleri kurusun deniliyor ya, kendi şahsının perişan olduğu yönünde bir haber ve bilgi verme olarak açıklayanlar da olmuştur. Müfessirler ikinci ayette Ebu Leheb'in kazandığı bildirilen şeylerden maksadın onun çocukları, malı, mevki ve itibarı olduğunu söylemişlerdir. Buna göre ayet bunların hiçbirinin kendisini dünyadaki kötü sondan kurtaramadığını ifade eder. Ona ne malı fayda verdi ne de kazandığı diye çevirdiğimiz ikinci ayette malı ona ne fayda sağladı, ne o ne kazandı diye soru şeklinde de mana verilmiştir. Yani şuradaki Ma bunu soru edatı olarak çevirenler de olmuş deniliyor. Az önce belirtmiştik. Ya da ismi mevsul olarak da çevrilebilir. Ona ne malı fayda sağladı ne de kazandığı şeyler, dığı şeyler diye çevrilebilir. Evet, soru edatı olarak da çevrilebilir. Ancak bu soru edatı olarak pek muteber görülmemiş. Genellikle ismi mevsul olarak çevrilmiş oradaki ma edatları. Müfessirler Ebu Leheb'in kazandığı bildirilen şeylerden maksadın onun çocukları, malı, mevki, itibarı olduğunu söylemişler. Buna göre ayet bunların hiçbirinin kendisini dünyadaki kötü sondan kurtaramadığını ifade eder. Ona ne malı fayda verdi ne de kazandığı şeklinde bir ifade kullanılmıştır. Evet. Ebu Leheb Hazreti Peygamber'in amcası olduğu için onu desteklemesi ve düşmanlarına karşı koruması gerekirken tam tersine karısıyla birlikte ona eziyet ve sıkıntı verdiklerinden dolayı 3. ayette ateşi son derece şiddetli olan cehenneme girecekleri haber verilmiştir. Ebu Leheb'in karısı Harb'ın kızı ve Ebu Süfyan'ın kız kardeşi Ümmü Cemil Avra'dır. Dedikodu yapıp söz taşıyan diye çevirdiğimiz 4. ayeti Hazreti Peygamber'e eziyet etmek maksadıyla diken, çalı, çırpı toplayıp geceleyin peygamberin yoluna serdiği için odun taşıyan diye çevirenler de vardır. Biz mealde insanların arasını bozmak amacıyla laf götürüp getirdiği ve Hazreti Peygamber'i maddi sıkıntısı sebebiyle aşağıladığı için mecazi anlamda böyle hammaletel hatab diye nitelendirildiği şeklindeki yorumu tercih ettik denilmiş. Evet. Şurayı altını çizelim. Taberi de her iki yorumu destekleyici rivayetler aktarıyor. Fakat kendisi birinci manayı, yani odun taşıyan manasını tercih ediyor. Evet. Şu odun taşıyan manasını tercih ediyor. Ayrıca hata ve günahlarını yüklenip taşıdığından dolayı mecazi anlamda yanacağı cehennem için kendi odununu kendisi taşıyan olarak nitelendirildiği kanaatinde olanlar da vardır. Evet, sonuçta odun taşıyıcısı kendi ateşini ne yapıyor? Bir nevi oraya da bir gönderme vardır. Sonuçta Kur'an-ı Kerim edebi bir anlatıma sahip, edebi bir yapıya sahip.
Mecazen kendi cehennemine kendi odununu taşıyan olarak da değerlendirilebilir. Aynı kadın Lat ve Uzza isimli putlara yemin ederek mücevherden yapılmış kıymetli bir gerdanlığını Hazreti Peygamber'e düşmanlık uğrunda harcayacağını büyük bir gururla söylediğinden dolayı 5. ayet dünyadaki gerdanlık yerine ahirette boynuna ateşten bir ip takılacaktır şeklinde yorumlanmıştır arkadaşlar. Böyle bir gönderme olduğuna işaret var denilmiştir. Evet, derslerimiz kaydediliyor. YouTube üzerinden yüklüyoruz arkadaşlar. İzleyemediğiniz kısımları izleyemeyen arkadaşlar inşallah YouTube üzerinden son amme cüzündeki bütün derslere ulaşabilirler. Evet, inşallah bir başka derste buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.